Dergahında ebediydin, bakiydin. Yaşarken ölecek ne yaptım sana? Düş değildin, inan hep hakikiydin. Kabusla dolacak ne yaptım sana?
Uzak kaldım sevgilerden, dostluktan. Başım kalkmaz oldu gayrı yastıktan.
Bilirsin gölgeni görsem tapardım. Ufacık anımdan yıllar yapardım. Aşkınla açtığım gülü kopardım. Zamansız solacak ne yaptım sana?
Kaderime küstüm, bundan sana ne? Ne senden umut var ne de aşkından. Kaderime küstüm, bundan sana ne?
Hiç hesap sormadım, affet zordayım. Cümlede alevim, sözde hardayım. Hiç gitmedim senden, aynı yerdeyim. Kas katı kalacak, ne yaptım sana? De umut vermedim, sevmedim seni. Kalbime yarenim, görmedim seni. Hep paramparçaydın, kırmadım seni. Tuzla buz olacak, ne yaptım sana?
Sevgim ararım dalda yaprakta. Bütün güzellikler insan olmakta. Arı dolaşırken sümbül papatya, İşi bal yapmaksa bundan sana ne? İşi bal yapmaksa bundan sana ne? Arı
Bak yüreğimden şahlanan söze.
Sümbül
Adını işitsem yaş konar göze.
İşi bal
Gelemeyiz senle artık yüz yüze. Düşmanın olacak, ne yaptım sana? Gelemeyiz senle artık yüz yüze. Düşmanın olacak, ne yaptım sana? Gülşah Dağlı. Hacer Hanım hoş geldiniz.